Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Map interface'ini, yani arayüzünü sizlerle işliyor olacağız. Interface aslında collection yapılarından çok daha farklı bir işleyişi var. Ne gibi dersiniz eğer de burada anahtar ve değer ilişkisi yürütülerek veriler saklanmaktadır. Ne demek istiyorum? Bir ID mantığı gibi düşünebilirsiniz aslında. Bir numaralı yerde örneğin Sıla tutulsun, 2 numaralı yerde Irmak tutulsun, 3 numaralı yerde Egemen tutulsun gibi gibi verileri numaralandırarak, yani aslında verilere key ekleyerek, anahtar ekleyerek saklama yöntemiyle bir veri bütünlüğü oluşturulmaktadır. Sizlere şöyle ufak bir not kısmım var. Bunları göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle şunu da söylememde fayda var. Map arayüzünde hash map'i, tree map'i ve linked hash map'i sizlere göstereceğim. Öncelikle map kütüphanesinde kullandığımız bazı metotlarımız var. Bunları aslında biraz biliyorsunuz ama ilk defa karşılaşan arkadaşlarımız için tekrarlamak istiyorum. Put metodumuz var. Bu anahtar ve değer ekleme işlevini yerine getiriyor. Herhangi bir değer saklayacaksak eğer biz put ile bunu sağlayacağız. Daha sonra get var. Anahtara karşılık gelen değeri döndürüyor bize. Remove var. Zaten biliyorsunuzdur. Anahtara veya değere karşılık gelen veriyi siler. Burada iki tür veri aslında elimize saklıyoruz. Hem key'i hem de değeri. Burası bizim için çok önemli. Size'ımız var. Size metodumuz. Bu da map içerisinde depolanan anahtar ve değerlerin sayısını döndürüyor bizlere. Clear metodumuz var. Bu da map içerisinde depolanan tüm verileri silmemiz için kullandığımız bir metot. Daha sonra contains key var. Depolanan veri içerisinde anahtarı var olup olmadığını aslında bizlere sorgulatıyor ve eğer ki değer varsa true, yoksa da zaten false bir değer bize döndürüyor. Yine aynı mantıkta contains value var. Bu da depolanan verilerin içerisinde değerin olup olmadığını bizlere aratıyor. Yine aynı mantık, varsa true, yoksa false olarak bizlere değerleri döndürüyor. Genel olarak kullanacağımız metotlar bunların üzerinden ilerleyecek. Hash map'i sizlere anlatacak olursam eğer, dediğim gibi her bir map arayüzünde bir key değerleri olmak zorunda. Veriler anahtar değer ilişkisine göre depolandığını zaten sizlere söylemiştim. Aynı anahtar tanımı, bakın bu çok önemli. Aynı anahtar tanımı bir kez olacak. Ama aynı değer birden fazla kez saklanabilecek. Ne demek istiyorum? Bir numarası bir kez tanımlanabilir ama Ali, Ahmet, Ayşe, Fatma fark etmiyor. Değer birden fazla kez saklanabilir. Yani bir Ali, iki Ali olabilir ama bir Ali, bir Ayşe olamaz demek istiyoruz burada. Elemanlar bellekte rastgele bir şekilde depolanıyor. Herhangi bir sıralaması yok. Jenerik bir yapısı vardır. Yani ne demek istiyorum? Siz string değer gönderirseniz string olarak algılanır ya da integer gönderirseniz integer olarak algılanır diyorum. Burayı size de göndermek istiyorum. Kaynaklar kısmına eklemiş olurum. Sizler de hemen böyle indirip faydalanın istiyorum. Kısaca hemen notlara ulaşın istiyorum. Belki aramızda not tutanlar olabilir. Bunun için kaynaklar kısmına bunu ekleyeceğim. Bu yüzden bunu sizlere oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi artık yazmaya ufaktan başlamak istiyorum. Öncelikle tanımlama mantığının nasıl olduğunu, yani bir nesne oluşturulması hashmap'te nasıl olduğunu göstereceğim. Tabii ki de burada collection yapılarından çok çok farklı bir şey yok. Sadece ufak tefek birkaç eklemeleri yapacağız sizlerle birlikte. O zaman hemen başlayalım. Hemen hashmap yazıp bir nesne tanımlaması yapacağım. Ne yapıyorum? Bir küçüktür açtım. Integer bir değer olduğunu ifade ediyorum ilk verimin. İkincisinin de string bir değer olduğunu, çok pardon, şu şekilde virgülle ayırmam gerekiyor. String ile bunu belirtiyorum. Daha sonra buna bir isim vermem gerekiyor. Bu isme ben hmap diyebilirim. Eşittirimi koydum. Burada new yazıyorum. Bunu oluşturuyorum, yaratıyorum. Hashmap'e yarattığımı tekrardan ifade ediyorum. Ve burada ben ilk değerimin integer ve ikinci değerimin de string olduğunu ifade ediyorum. Şöyle hemen düzelteyim. Düzeltip evet. Daha sonra büyüktürümle bunu kapattım ve son olarak da bir metot olduğu için parantezlerimi açtım ve nokta virgülle satırımı kapattım. Şimdi fark ettiğiniz gibi burada bir import etme işlemi yapmam gerekiyor. Çünkü bu kendi içerisinde bir sınıf ve ben o sınıfa ait olan özellikleri kullanmak istiyorum. Bunun için hemen bastım, dahil olmuş oldu. Artık bunlara birkaç veri ekleyebiliriz aslında. Şöyle gidelim, plakalar üzerinden bu işlemi yapsak çok daha iyi oturur diye düşünüyorum. Hashmap'e yani hmap'e yazdım. Bir referans değeri oluşturduk gibi de düşünebiliriz bunu. Put yöntemi ile ben değerlerimi saklayacağım. İlk değerimin 36 olduğunu yazıyorum ve diğer değerimin şöyle geldim. Bu arada bu işlemi Shift tuşuna basarak klavyemin sağ ya da sol tuşuna basıyorum. Böylelikle hepsini seçmiş oluyorum. Sizlere de kısa bir bilgi vermiş olayım bu şekilde. Bir string değer saklayacağım için tırnaklarımı açtım ve daha sonra nokta virgülle satırımı kapattım. Şimdi şöyle hızlıca birkaç tane değer ekleyip geleceğim arkadaşlar. Bu şekilde değerlerimi aslında yazdırmış oldum. Daha sonra gelip ben bunları göstereyim kullanıcıya. Nasıl gösterebilirim? Bir döngü açabilirim. For döngüsü üzerinden, hatta for each olarak biz bunu düşünelim.
Diyorum ki alacağım değer bir integer olacak ve burada bir referans değeri oluşturuyorum. İki nokta koydum. Hem map üzerinden sen bunu erişeceksin. Bir keySet metodunu kullanacağım burada. Neden kullandığımı birazdan daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Parantezlerimi açıyorum. Çok pardon. Şunları hemen kapatıyorum. Sout ile kullanıcıya bir çıktı göstereceğim. Diyorum ki öncelikle pardon geleyim şöyle. Plaka yazdım. Bunun bir K olduğunu ifade etmek için şöyle bir K harfi koydum. İki nokta üst üste koyuyorum. Burada i değerinin gösterileceğini ifade ettim. Daha sonra burada bir artı kullanmam lazım ve burada da bir artı kullanmam lazım. Birbirine bağlıyorum çünkü. Geldim yine bir tırnak açtım. Bu plakanın nereye ait olduğunu ifade etmesi için şöyle bir ok çizdim. Daha sonra yine bir artı koyuyorum. Buraya şehri yazdıracağımı belirteyim. İki nokta koyayım yine. Ve bunun aslında bir value olduğunu da burada yazsak güzel olur. Evet. Şöyle bu fazla oldu. Daha sonra geldim yine bir artı koydum. Burada da hmap üzerinden, çok pardon, hmap üzerinden bir fonksiyona erişeceğim. O da get. Get'i hatırlarsınız, muhtemelen hatırlarsınız. Neydi? Var olan değerleri bana döndürmek için ben get fonksiyonunu, get metodunu, aynı şeyler zaten kullanıyordum. Get'i çağırdım. Böylelikle plakayı yani integer veriyi, şehri yani değeri çağırmış oldum ve göstereceğim şimdi. Geldim, çalıştırdım. Bakıyorum sonucuma, yükleniyor şu anda. Bu şekilde sonuçlarımı görmüş oldum. Burada keyset'i kullanmamın sebebi aslında anahtarları bana döndür diyorum. Anahtarları al ve bana onları bastır diyorum. Daha sonra bir de bunları silme işlemi yaparsak nasıl olur bir de onu görelim. Hmap üzerinden ben remove komutuna erişiyorum. Burada neyi sileceğiz onu belirliyorum. Mesela geldim ben burada 36'yı, 36 key'ini silmesini istiyorum. Bunun için yazdım gerekli ifademi. Çalıştırdığım zaman 36 yine gözüktü. Neden? Çünkü ben bunu şu anda tekrardan yazdırmadım. Hadi gelin şöyle şunu tekrardan buraya koymuş olalım. Evet. Nereden başlıyor? Şöyle 15 burada bitti. Bakın 1, 6, 15 olarak tekrar gözüktü. Şöyle şuraya bir boşluklu yapı oluşturursak bizim için daha iyi olacak. Geldim bir alta geçiyorum. Bir de contains key'in ya da contains value fark etmez. İkisi de zaten aynı mantıkta çalışıyor. Bir tanesini göstermem sizler için iyi olur diye düşünüyorum. Ve gelip bunların nasıl çalıştığını bir görelim istiyorum. Sout ile yine kullanıcıya bir çıktı göstereceğim. Diyeceğim ki burada Ankara depolandı mı diyelim.
Bir soru işareti koydum. Artı diyorum. Buraya yazacağım şey hmap nokta erişeceğim şey contains key olacak. Bakın burada çıktı. Buraya değer yani key'i yazmam lazım. Ankara'yı kaç olarak depolamıştım? 06 olarak depolamıştım. Geleceğim. Şimdi bunu çalıştıracağım. Baktığım zaman true olarak bana geri dönüş verdi. Neden? Çünkü bu gerçekten de benim kayıtlarımın arasında var. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.